Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoda hepinizin birbirinize sorduğu, yani herkesin aklında olan bu souvenir kutuları nasıl düşüyor, nasıl ediyor, şans arttırma nedir vesaire o konuyla ilgili konuşacağım. Öncelikle souvenir kutusu nedir? Souvenir kutusu arkadaşlar büyük turnuvalar, major turnuvalarda hatıra, hatıra olsun diye çıkan kutulardır. Map'in, map'ine göre çıkıyor, takımına göre çıkıyor, oyuncusuna göre çıkıyor. Yani örnek vereyim. Mesela Dust iki map'i oynanıyor. Dust iki Fnatic'le Virtus Pro oynuyor. Fnatic'in bir oyuncusuna ait e, Dust iki kutusu düşüyor. O kutuda çeşitli silahlar var. Hatıra silahları. Yani souvenir silahlar. O silahların üzerinde de gold, e, altın stickerlar var. Altın sticker yani tabi itemine göre değişiyor o değeri de. Pek değerli olmuyor çoğu item. E, o imzalı stickerlar çıkıyor. Mesela nasıl diyeyim, A K kırk yedi Safari Mesh ama üstünde e, gold stickerlı neydi lan? Olofmeister'ın şeyi var. İmzası var. Onun gibi düşünün. Mesela A W P Souvenir şey düşüyor. Dragon Lore düşüyor. Üstünde Fallen'ın imzası var. Bu önemli bir şey. Yani A W P oyuncusunun Souvenir A W P'de imzası var. Gibi gibi. Aşırı pahalı oluyor bu stickerların da önemi var tabii ki de. Ama düşük itemlerde çok bir etkisi olmuyor tabii ki. Şimdi bu kutuları nasıl düşüreceğiz arkadaşlar? Bu kutular dediğim gibi major turnuvalarda düşüyor. Ee, düşürme şartları da maçı kesinlikle izlemeniz. A F K olarak da izleyebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Maçı oyun içinde izleyebiliyorsunuz. Maç içinde yukarıda Go T V bakın iki buçuk saat, iki buçuk saatten biraz fazla kalmış şeye, e, turnuvanın başlamasına. Maç içinde maçlar başladığında yani Quick Play'desiniz, yani casual'daysanız e, sol tarafta chatte duyurular oluyor maç başladığına dair. E, maç başladığı zaman şu watch kısmında da altın sarısı renkle e, bir bar çıkıyor live olarak. Şu live kısmında yani e, maç kısmında turnuvalar esnasında maçları mesela çizelge nerede? Şurada maçın yanına watch'a tıklıyorsunuz, size Go T V atıyor. Go T V'de izlerseniz düşme şansı var. Ama onun dışında resmi yollar e, doğrultusunda yani örnek veriyorum. Mesela bu turnuvanın şeyi e, yapımcısı ya da nasıl diyeyim sponsoru E-League mesela. E-League'in resmi kanalına geliyorsunuz. Ama öncelikle şu ayarı yapmanız gerekiyor. Şimdi Twitch hesabınıza geldiniz arkadaşlar. Pardon. E, ayarlar kısmına geliyoruz. Gizlilik. Pardon, bağlantılar. Gizlilik ne alakaysa. Bağlantılar bu hesap şey e, size göstermek için açtığım bir hesap. Bağlantılar. Burada Steam'inizi bağlıyorsunuz arkadaşlar. Kullandığınız Steam hesabınızla. Mesela bla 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 bağ-, bağlıyorsunuz. Burada tik işareti oluyor. Tik işareti bağlanıyor. Yani tik işareti oluyor dediğim gibi. Ee, ondan sonra bağladıktan sonra mesela bu turnuvanın şeyi kim? E-League mi? Nasıl yazıyor lan? İşte neyse. Örnek veriyorum, bu şekilde giriyorsunuz ve yayınını izliyorsunuz. Yayını izlediğiniz sürece Steam'le bağlı, bağlı olduğu için direkt sizin envanterinize geliyor kutu. Yani düş, düşme ihtimali olduğu sürece tabii ki düştüğünde direkt envanterinize geliyor. Herhangi bir trade banı, pazar banının önemi yok bu konuda. Ee, trade banı trade'le verilmiyor zaten. Pazar yoluyla da gelmiyor hiçbir şekilde. Direkt envanterinize şak diye damlıyor. Ee, Peki bu nasıl oluyor? Bunun düşme şansı nasıl arttırılıyor? Yani mesela örnek vereyim. Ee, benim arkadaşım iki Steam hesabıyla kullanıyor. Mesela bir tanesini e, Twitch'te başka bir Steam hesabını bağlıyor. Aynı zamanda GoTV'de arkada Twitch yayını açıkken GoTV'de de kendi hesabından izliyor. İki hesabı da düşürme ihtimali arttırıyor daha doğrusu. Arttırma değil de iki hesabında da düşürme ihtimali var. Ama şöyle de bir şey, bir soru doğuyor insanların aklında. Aynı hesaptan hem Twitch'ten izleyip hem de Steam'den GoTV'den izlersem, yani ard arda alt tab'la e, arka planda açık kalsın mesela. İkisinden de izlersem şansım artar mı? Hayır arkadaşlar, şans artması diye bir şey söz konusu değil. Aynı I P'den bir, bir, bir tane izlendiği için herhangi bir konuda bir sıkıntı şey olacağını sanmıyorum. Şans arttırma olacağını sanmıyorum. Yani saçma sapan şeyler de doğuyor, muhabbetler de doğuyor bu konu üzerine. Yok mesela ben Twitch'ten izledim, oyundan izleyince düşmüyor. E, Twitch'ten izledim düşüyor. Yok mesela e, kıbleye döndüm, ne kadar fazla artar benim şansım. Yani bu konuda herhangi bir açıklama yok tabii ki de. Şans arttırma diye kesinlikle hiçbir şey yok. Sadece maçı izlemeniz yeterli. Gösterdiğim şekilde Twitch'ten, e, Counter Strike'tan. Peki bu, bu itemler, yani bu souvenirlar, souvenir kutuları ne kadar para ediyor? E, ne kadar süre bekletmeliyiz? Bekletmeli miyiz? Trade'lemeli miyiz? Şimdi şöyle arkadaşlar. E, genel olarak Cobblestone kutusu en pahalısı. Hatta örnek olarak da gösterebilirim ben size. Evet arkadaşlar, hemen göstereyim. Bakın e, görüyorsunuz. Cobblestone iki bin on dörde ait E S L bir e, Köln şeyi dokuz yüz otuz üç lira. Görüyorsunuz. E, DreamHack Overpass. Bakın Overpass'ın bunların içerikleri tam olarak ne bilmiyorum ama bunları beklettiğinizde bakalım satılmış mı daha önce. Şu dokuz yüz otuz üç liraya mesela bakalım. iki bin on dörde ait. Bakın ayın dokuzunda satılmış bir tane dokuz yüz yirmi dört liraya. Yani bekletildiğinde gerçekten değerlen, yani değerlenebiliyor. Ama şöyle söyleyeyim, iki bin on dörtte iki bin on üçte bu kutuları bekleten kişiler azdı. Ama şimdi gerçekten çok fazla kişi bekletiyor. Herkes ticaretini yapmaya çalışıyor bu işin. Bakın görüyorsunuz iki bin on beşe ait iki yıl geçmiş turnuvanın üzerinden ama yüz elli lira. Ama bir sene öncesine bakın dokuz yüz lira. Neden? Çünkü herkes artık bekletmeye yönelik çalışıyor. Yani şöyle söyleyeyim, Cobblestone'u eğer turnuvada erken düşürürseniz hiç bekletmeden iki yüz üç yüze gömün, satın. Yani o fiyat yüz liranın üstündeyse satın bence. Benim düşüncem bu. Direkt parasını yiyin. Yani başka bir önerim yok bu konuda size. Ee, aklıma geliyor, geliyor mu başka bir şey var mı? Söylemedim, cevaplamadım. Dediğim gibi e, bunları idle bir şekilde kullanabilirsiniz. Ha bu arada e, mobilden, tabletlerden, laptop'tan herhangi bir şekilde Twitch'e bağlanabileceğiniz, Twitch yayını izleyebileceğiniz yerlerden Steam'inizi bağladığınız, biraz önce gösterdiğim gibi Steam'inizi bağladığınız hesaplarla izlerseniz tabii ki yine düşme ihtimali var. Yani şans arttırmıyor. Şans arttırma diye bir faktör yok tabii ki de. Ama e, dediğim gibi mobilden vesaire izlerseniz yine de kesinlikle oluyor. Yeter ki e, Steam'inizle bağladığınız hesapla Twitch'e giriş yapın. Mobilden, tabletten, herhangi bir yerden. Herhangi bir yer olması yeterli. Steam'inizle bağdaştırdığınız yer.
E, bu kadar. GoTV ile ilgili bilgi verdim. Twitch ile ilgili bilgi verdim. Kutuların nasıl düştüğünü, nasıl ettiğini. Bakalım daha var mı? Ha şöyle. Arkadaşlar bu turnuvada herkese kutu düşme şartı yok. Kesinlikle yok. Çünkü ben yaklaşık üç dört senedir turnuvaları izliyorum. Bana e, bütün turnuva boyunca kutu düşmedi. Son bir maç Cobblestone. Son roundunda Cobblestone kutusu düştüğü oldu bir kere. Yani kutu düşme şartı yok. Kutu düşecek diye bir e, size söz vermiyorlar. Bütün maçı isterseniz bin tane hesaplarla izleyin. Size düşmeyebilirler. Bütün turnuvayı izlerseniz dört gün boyunca. Ya iki gündür izliyorum bana düşmüyor falan diye salak salak şeyler yazmayın. Çünkü çok sinir bozucu artık dört senedir aynı muhabbetleri görmekten ben ve çevrem sıkıldı kesinlikle, eminim yani bu konuda. Ee, bir de şu muhabbeti yapmayın. Arkadaşlar bana düştü, Allah herkese nasip etsin. Oğlum bu ne lan? Yapmayın şunu. Neyse çok sinirlendim. <laughs> Ee, arkadaşlar çok kafanıza takacak bir şey değil. Turnuvanın keyfine bakın. Ben yaklaşık iki senedir turnuvanın keyfine bakarak izliyorum. Ee, keyif almaya bakarsanız kutuyu unutursunuz. Bir bakmışsınız envanterde aa kutu çıktı falan diye takılırsınız. Bu kadar. Ulan bu arada ben şeydeyim ha, patates hesaptayım, haberiniz olsun. <laughs> Envanter yok ya. Ee, neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.